Edeceğim tabii. Ama raporu beklemeliyiz.
Söz veriyor musunuz? İşi onun bütün hayatı. En büyük aşkı. Aldığı nefes. Ve o benim her şeyim. Lütfen benim hatırım için Rudra'yı BSD'ye geri alın.
Söz veriyorum. Rudra'yı geri alacağım. Onu BSD'ye yeniden kabul edeceğim.
Partinin tadını çıkarın.
Su.
Tanrım yardım et. Bunu neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Ama ortada kesin yanlış bir şeyler dönüyor. Annem bu kadına neden para vermeye kalktı acaba? Hem de gecenin bu saatinde. Bunu mutlaka öğrenmem gerekiyor.
Ne yapıyorsun sen ha? Beni mi takip ediyorsun?
Hayır efendim. Ben sadece kim olduğunuzu merak ettim. Annemden para istiyordunuz.
Polis misin? Sana neden cevap vereyim?
Hayır.
Kaybol.
Bir dakika. Durun lütfen. Bir dakika. Hey, sorularıma cevap istiyorum.
Devyani? Yine ne var?
Bana yılan demiştiniz ama asıl yılan evinizin içinde geziyor.
Dur bakalım ne olmuş ayakkabına. Acıyor mu?
Benim canımı en çok sen acıtıyorsun. Beni buraya getirmek istemediğinde ne kadar kırılmıştım oysa. Ama kabul ettim çünkü ablam çok ısrar etti.
Sen benim her söylediğimi kafana takma.
Ne demek şimdi bu? Tamam. Bana her şeyi anlat. Ayağım çok acıyor dediğim zaman neden yüzün şöyle limon gibi büzüldü kaldı anlayamadım.
Sonuçta canın yanıyordu işte. Nedenini ben de bilmiyorum ama o zaman... Ben de kendimi kötü hissediyorum.
Biliyor musun? Senin canın yandığı zaman da ben çok kötü oluyorum. O zaman içimden <sighs> ağlamak geliyor. Sen o otobüste ağlarken.
Başlama Paro, başlama. Otobüs konusu bitti. Yeter artık.
Nedenmiş? Konuşacağım işte. Sen o otobüste ağlarken de ben o kadar kötü olmuştum ki o zaman sanki biri gelip bir yerime bir şey saplamış gibi canım yanmıştı.
Keşke otobüsüm seninkinin yanına gelip durmasaydı. Keşke hiç tanışmasaydık.
<laughs> Dilek hakların hep boşa gitti. Çünkü otobüste karşılaşmasaydık rüyamda yine karşılaşacaktık. Binbaşı.
Al. Bir daha bana sakın binbaşı deme. Yoksa, anladın mı?
Yoksa?
Yoksa sana çok çok kötü bir şey yaparım ona göre.
Bekle. Bekle.
Paro dur, dur, ne oluyor?
Bana hep böyle kötü davranıyorsun. Senden nefret edeyim diye yapıyorsun. Ama her şeyi görüyorum ben. Çektiğin acıyı, sevgini, pişmanlığı, değerimi. O zaman seni yeniden sevmeye başlıyorum. Bir kez, iki kez, 10 kez, <laughs> 100 kez, hatta sonsuza kadar. Dinle. Biliyor musun, ben az önce bir şey düşündüm. O gün seninle aynı otobüse binmiş olsaydım belki birbirimize hurma yedirirdik. Belki saklambaç oynardık. Ben saklanırdım, sen de beni bulmaya çalışırdın. <laughs> Gerçi onu şimdi de yapıyorsun. Sonra ben sana sorardım. Buranı nasıl yaraladın diye. Tabii sonra sen de bana sorardın. Acaba buram nasıl böyle oldu diye. Bu arada biz seninle büyüdükten sonra da saklambaç oynadık.
दिल की धड़कन सुनी।